Kız çocuklarında özellikle e, kültür ve dini eğitim ciddi bir şekilde verilir. Ahlak eğitimi ciddi bir şekilde verilir. Ve çocuklar dünyaya geldiklerinde ilk öğrendikleri şey mücadeledir. Bir kadın nasıl mücadele edecek? Bir kadın nasıl korkusuz olacak? Bir kadın yuvasını kurduktan sonrasında İsrail askerleri evine bastığında nasıl karşılık verecek? Çünkü bugün Filistin topraklarında yaşayan kadınların en büyük sıkıntısı ani baskınların yapılması ve yanlarından eşlerinin, çocuklarının alınması, karakola götürülmesi, sorguda dövülmesi, onlara işkence yapılması veya hapse atılması, artık ne bahane ediliyorsa bazen bunlar bahanesiz de yapılır. Bu tür psikolojiye hazırlıklı olmaları lazım. Ve Filistinli bir genç kızın düşündüğü şey, lüks içerisinde yaşayacağım. Bu sene bu perdenin, koltukların modası geçti, artık seneye başka bir modaya takip etmem lazım. Şu kişi bunu giymiş, bunu almış, internetten şu siparişleri vereceğim şeklinde asla yetişmiyorlar.